Adnan Bey, son dönemde hem Bilim Araştırma Vakfı'nın hem sizin çok fazla olay içinde anılmanız söz konusu oldu. Ve siz bir televizyona röportaj verdiniz. Ve bugün buraya geldiniz. Yani şaşırdık açıkçası ben. Ve daha önce daha ketumken şimdi daha bir açık, yani en azından basına burada son derece rahat olduğumuzu hissediyoruz. Bilim Araştırma Vakfı Fahri Başkanı olarak bir unvanınız var. Bundan sonra yeni bir çabanız olacak mı? Yani bu şeffaflık ne getirecek? Yani sizin yeni bir çalışmanız olacak mı? Yeni bir atak olacak mı? Ne bileyim, neler düşünüyorsunuz bundan sonrası için?
Benim çalışmam genellikle ilmi planda biliyorsunuz. Yani sosyolojiyle ilgili, felsefeyle ilgili, bilimle ilgili araştırmalar üzerine olur. Barışçıl bir insanım ben. Daima demokrasi içerisinde, fikir özgürlüğü içerisinde, karşılıklı anlayış içerisinde fikirlerin tartışılması ve insanların özgürce karar vermesi buna.
Neden 3 dava açıldı? Bu Anadolu Ajansı'nın haberiyle bugün bildiğim kadarıyla 3 dava açıldı dediniz.
Evet.
Genel olarak Bilim Araştırma Vakfı çok sayıda başvuruyla bir sürü dava açıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bugün gene Anadolu Ajansı'na karşı aynı şey mi yapılacak?
Hayır, Anadolu Ajansı'na
Vakıf olarak bir tane niye açmadınız? Muhtemelen herkes ayrı ayrı açıyor.
3 ayrı gazeteye. Ama bu normal çünkü yalan haber. Normal.
Devamı gelecek mi? Üyelerden.
Eğer yine varsa yalan haber çıkan gazete tabii ki tekzip edilmesi kastıyla tabii ki çıkması lazım.
İşte o tek habere karşı bir sürü bütün üyelere dava açıyor gene.
Hayır, hayır, hayır. Yok, ben yani o derece abartılı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani makul ölçüde her Türk vatandaşının yapacağı ölçüde olduğunu düşünüyorum o şekilde.
Cumhurbaşkanı seçimleri sonrası ve şu andaki seçimler sürecinde Türkiye'nin laik ve anti-laik diye iki gruba ayrılmasını siz Adnan Oktar olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kere kesinlikle laiklikten ödün verilmemesi lazım. Yani her halükarda laikliğin sonuna kadar savunulması lazım. Bu konuda kim ne savunuyorsa haklı. Çünkü laiklik gittiğinde din de gider. Ve müthiş bir kargaşa gelir.
Adnan Bey, size yönelik yapılan operasyonların ardından televizyonlara ve işte gazetelere yansıyan görüntüler vardı. Sizin yaşadığınız evlere dair. İşte bizim görüntülediğimiz şeyler işte lüks, altın kurmalar. Peki buna ne diyeceksiniz? Yani çok benim bir gelirim yok diyorsunuz, çok lüks yaşamayı sevmem diyorsunuz ama bu yansıyan görüntüler de mi bir komploydu o zaman?
Arkadaşlar, Silivri'de bir çiftliğin biliyorsunuz çekimleri basına yansımıştı. Bakın inanın oradaki bütün yaşayanlar da şahit. Tek bir kere oraya gitmiş değilim. Tek bir kere.
Ama diğer eve, Kandilli'deki eve zaman zaman gittiğim olmuştu. O doğru. Ama bana ait bir yer değil.
Kime aitti peki? Yani vakfa mı aitti yoksa?
Yok, arkadaşlarıma ait. Vakfa ait değil.
Bir şey sorabilir miyim? Bir mücadele yürüttüğünüzü söylüyorsunuz.
Tabii buyurun.
Yani size gönülden inanan insanlar olduğunu da düşünüyoruz ya da belki vardır. Onlar size bir bağış yapmak istediği zaman, mücadelenize katkı vermek istedikleri zaman kabul ediyor musunuz? Böyle bir
Hayır, hayır. Onu bakın söylüyorum. Akademideki arkadaşlarıma gidin sorun. Bilirler. Fındıklı Güzel Sanatlar Akademisi'ndeyken ta o devirde onların arabasına dahi binmezdim ben. Ve hiçbir şekilde hediye kabul etmezdim. Bir kere bir kutu baklava getirmişlerdi. Mahcup etmemek için onu söyledim. Kendilerine açtım, yedirttirdim ve hiçbir şekilde kabul etmediğimi bir daha yapmamalarını rica etmiştim. Hiçbir şekilde kabul etmem.
Bu seçim sürecinde B.A.V ve Adnan Oktar olarak kendinizi hangi siyasi partiye daha yakın hissediyorsunuz?
Bütün sağ partileri destekliyorum biliyorsunuz, benim özelliğimdir.
Sayın Oktar, bütün bu karşılaştığınız işte olumsuzluklar, davalar ve cezalar ve her şey bir yana, bilim araştırmaları nasıl gidiyor?
Tabii ki yoğun bir faaliyet var biliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Maskar Bey, teşekkür ederim.
Peki, ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun, zahmet ettiniz, geldiniz. Lütfettiniz, şeref verdiniz. Kerem buyurdunuz, çok hoşuma gitti. Çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Peki diğer arkadaşlar konuşuyor.